Vur kuleye. Kardeşim lan ben nerede kaldık ya? Aman. Julian'ın kombosuna kafa atmamam gerekiyor. Yoksa ölürüm. Yani bu şekilde işte.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ya ama bak arkadaşlar ne kadar kafayı yiyeceğim ya. Selena'nın stun'ına kafa attım uçarken. Var mı böyle bir şey? Oha. <laughs> Oh, lan oğlum içinden geçti.
Arkadaşın katledildi.
Buradan birisi gelir herhalde. Ya Allah aşkına bu ne oğlum ya? La oğlum 3 kere içinden geçebilir mi ya? Bu ne? Ne haber? Oha. Oo. Ya Lord zıplattı ya. Şaka gibi. Ey ama. Kardeşim. Kardeşim. Allah kahretmesin. Ulti atsaydım ya keşke ya. Oha. Tebrik etmek gerekiyor.